Şimdi mecliste bütçe görüşmeleri sırasında kavga gürültü. Ama sebepleri var elbette. Çünkü bakın bu meclisteki bütçe görüşmeleri bütçenin iki yüz on bir milyar dolarken başladığı ve yüz otuz milyar dolara düştükten sonra devam ettiği çok tarihi bir sürece sahne oldu. Çok acayip yani. Yeni bir ekonomik modelimiz var ya, bir ekonomi modeli var. Bir şey seçildi. Kendi ülkemizin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütçesi bu bütçe görüşmeleri sırasında yüz on bir milyar dolardan Türk lirası uçurumdan aşağı itildi ya, yüz otuz milyar dolara düştü. Arada seksen milyar dolar yok. O yüzden orada kavga gürültü var. Anlamadıkları için iktidar mensupları, üyeleri veya anlamazdan geldikleri için kavga gürültü var. Ama bakın biz doğru dürüst davranmaya çalışan insanlarız. Ben öyle bir insanım. Öyle olmaya çalışıyorum. Ne kadar hakkından geliyorum onu bilmiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir teşekkür borcum var. Neden? Geçen hafta bu Avrupa ile uyumsuz bir saat ayarlamamız var bizim. Ondan dört beş senede altı milyar Türk lirası gelir elde tasarruf sağlamışız. İnsanların karanlıkta işe güce gitme, öğrencilerin karanlıkta okula gidip dönmesi pahasına yapıyoruz. Ama bunlara değmez. Bununla uğraşılacağına kimsenin aklına gelmemiş bugüne kadar. Şükran günü yaklaşıyor. Bakın bu Türkiye'nin adını resmi yazışmalarda başkaları açısından da sadece Türkiye değil, Turkey değil Türkiye olarak yazmak lazım. Bari bunlarla uğraşılsın dedim. Dört gün sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kararnameyle, bununla ilgili bir kararnameyle bu talimatı verdi. Yani bu fakirin de en azından kulak verildiyse, bir katkısı varsa teşekkürü ben bir borç bilirim. Bunun gibi başka zaman içinde başka şeyler de oldu. Dolayısıyla bunu önemsiyorum. Hepimiz bu vatanın evlatlarıyız. Ama iyi tamam da bunlar güzel ama yapılacak daha çok şey var. Çok şey var. Yapılacak çok şey var. İşte onlardan bir tanesi bu sorunun cevabını bulmak. Ne o soru? Biraz önce bahsettim. Mecliste bu kavgaya, gürültüye sebep olan şey bütçede eksilen, bütün bu tartışmalar sırasında eksilen seksen milyar dolar nerede?
iki bin yirmi iki bütçesi yatırım, üretim, istihdam ve büyüme odaklı çerçevededir.
Bu bütçe Cumhuriyet tarihinin en büyük kaynak transferini, fakirden alıp zengine veren bir bütçedir. O nedenle bu bütçe açık ve net söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yapılmış bir kumpas bütçesidir.
kırk yıl önce hangarlarda insanların insani olmayan şartlarda yaşadığı bir Çin'i model alıyorsunuz bu yüzyılda Türk milletine.
iki bin yirmi iki yılı bütçesindeki rakamlar, gelirler, giderler yeni ekonomi modelinin gölgesinde tartışıldı. Düşük faiz rekabetçi yani yüksek kur politikasını savunurken Cumhur İttifakı, muhalefet Türk lirasındaki erimeye, halkın yoksullaştığına dikkat çekti.
Efendim bunun kitabını yazdık diyor. Evet, kitabını yazdılar. Türk lirası nasıl pul edilir kitabı o.
Para birimimiz manipülatif ataklara maruz kalmaktadır.
Birleşik Arap Emirlikleri'ne dış güç diyordunuz değerli arkadaşlar. on beş Temmuz'un finansörü diyordunuz. on milyar dolar getirecek diye ne oldu? Dış güç şey oldu, kahraman oldu, kurtarıcı oldu. yüz yirmi sekiz milyar doları harcayıp Türk lirasını korumasız ve savunmasız hale getirin diye bu talimatı size dış güçler mi verdi? Dış güçler mi size Merkez Bankası Başkanı bir gece yarısı görevden alın dedi?
Sadece dolar kuru ve faiz üzerinden değerlendirmeler yaparak ekonominin battığını iddia etmek yalandır, kara propagandadır.
Ya arkadaş, ben kendi vatandaşımdan niye dolarla borçlanıyorum? Niye altınla borçlanıyorum? Ya bu memleketin Türk lirası yok mu? Yani siz milliydiniz. Nasıl milli? Bunlar milli değil.
Merkez Bankası'nın Kasım ayına ilişkin reel efektif döviz kuru raporuna göre Türk lirası tarihinin en düşük seviyesinde. Muhalefet kur artışıyla katlanan borcu hatırlattı. Görüşmeleri süren bütçedeki erimeyi.
Görüşmekte olduğumuz bütçe teklifi meclise sunulduğunda iki yüz on bir milyar dolara tekabül ediyordu. Şu anda ise yüz otuz milyar dolara denk gelmektedir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin iki bin yirmi iki yılı bütçesinin üçte birden fazlası henüz komisyonda görüşülürken erimiş yok olmuştur.
iki bin yirmi iki bütçesi bir trilyon yedi yüz elli bir milyar lira. Ekim ayı sonunda bütçe meclise sunulduğunda o günkü dolar kuruyla bütçe iki yüz on bir milyar dolardı. İki ayda arka arkaya yapılan faiz indirimleriyle döviz kuru arttı. Bugün bütçenin dolar karşılığı yaklaşık yüz otuz milyar dolar. Yani bütçe kurdaki artış karşısında iki ayda yaklaşık seksen milyar dolar eridi.
Darbe girişimini destekleyen dediğiniz kişilerle kucaklaştınız ya. Nasıl bir mide var arkadaşlar? Şimdi beyefendi Katar'a gitmiş. Ekonomik gidişat nedeniyle Türkiye'de ortaya çıkacak fırsatları değerlendiriyoruz. Kimin ekonomik gidişatı? Bizim ekonomik gidişatı.
Mandacı iktisatçılar ve mandacı siyasetçiler ise Türkiye'nin Cumhuriyet tarihindeki bu en büyük ekonomik kurtuluş mücadelesini tam tersi gibi göstermeye çalışıyorlar.
Asıl mandacılık, Türkiye'nin bir yıllık bütçesinin üçte birinin daha genel kurula gelmeden erimesine sebep olmaktır. Asıl mandacılık, döviz garantili rant projelerini İngiliz mahkemelerinin vicdanına terk etmektir.
Bütçe görüşmeleri on iki gün sürecek. Mevcut ekonomik tabloda son yılların en hararetli görüşmeleri olarak da kayda geçecek.